Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer gönül dostlarım, saygıdeğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her karışında yaşayan kardeşlerim. Sizlere Hatay'ın Reyhanlı ilçesinden Allah'ın selamını göndermek istedim. Bugün 23 Mayıs 2022 Yenişehir Gölü'nden sizlere bir Allah'ın selamını göndermek istedim. Her yokuşun bir inişi var. Zor bir süreç içerisindeyiz. Bunu ben de biliyorum, sizler de biliyorsunuz, herkes biliyor. Ama sabretmek çok iyidir. Her sabrın sonunda bir selamet, bir hayır vardır inşallah Rabbel Alemin. Ne yapalım? Her yokuşun bir inişi var. Allah'ım bizleri korusun, tüm Müslüman kardeşlerimizi korusun. Devletimizi, askerimizi, polisimizi korusun. Çalışanlarımızı korusun. Allah'ım herkesin evinde huzur, mutluluk versin. Hastalarımıza şifa verir inşallah Rabbil Alemin. Sizleri seviyoruz. Herkes birbirini sevmeli. Herkes birbirine saygı göstermeli. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.